Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu maliyet muhasebesi. Logo Tiger Enterprise ürününde üretim yapan bir firma maliyet muhasebesini nasıl çalıştırır? Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Örneğimizde basit bir örnek üzerinden gitmek istedim. Abaküs üretimi yapan bir firma düşünün. Bu abaküste neler var? Bir tane kırmızı gördüğünüz kasa, bir tane arkada siyah ayak, 10 tane beyaz çubuk ve 60 tane de boncuk var. Bunların birim fiyatları bunlar ve bunu oluşturabilmek için de 11 TL'lik bir maliyet harcamış oluyor. Malzeme maliyeti. Normalde daha önceki Tiger 3 ve Go 3'te hızlı üretim yaptığımızda üretim giriş fişinde ve sarf fişinde bu 11 TL'yi biz görüyorduk. Bu ürün bize 11 liraya mal oldu diye. Aslında üretim yapan, hatta detaylı üretim yapan firmalarda durum bu şekilde değil. Malzeme maliyetinin üzerine <clears throat> bu üretim sırasında kullanılan iş istasyonunun maliyeti, bu üretim sırasında çalışan işçilerin işçilik maliyeti ve üretime konu olan giderlerin yine bu üretim maliyetine eklenmesiyle maliyet rakamı 11'den daha farklı, daha yukarıda bir rakam oluyor. Dolayısıyla üretilen ürünün gerçek maliyeti ortaya çıkmış oluyor ve satış bedeli de bu rakam üzerinden planlanıyor. Maliyet muhasebesinin aslında konusu bu. Ne demiş tanımda? Üretim giderlerinin malzeme, yani şu 11 olan işçilik, genel gider hesaplarında oluşan borç bakiyelerinin yansıtma hesaplarının alacaklandırılması ile mamul maliyetine yüklenmesi ve muhasebeleştirilmesidir diyor. Şimdi burada gider ve maliyet tanımları karşımıza çıkıyor. Gider nedir? Gider işletmenin faaliyet devamlılığı için yapılan bütün harcamalar giderdir. Maliyet ise üretim süresi boyunca, dedik ya bu ürün üretilirken buna konu olan üretim süresi boyunca mamul için yapılan harcamalardır. Bunlar ürünün maliyetidir. Örneğimizi bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Örneğimize geçmeden önce program üzerinden aldığım ekran görüntülerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada maliyet muhasebesi diye bir başlığımız var. Burada iki tane ana kayıt var. Genel giderler ve maliyet yerleri. Bunları kullanacağız ve fiili genel gider yükleme işlemini yapacağız. Onun haricinde kaynak yönetimi altında iş istasyonu ve çalışanları zaten tanımlamıştık daha önceki derslerimizde. Zaten üretim yapıyorsak bunlar vardır. Maliyet muhasebesinde <clears throat> bu maliyetlerin hesaplanabilmesi için iş istasyonu maliyeti ve çalışan maliyeti tanımlarını yapmamız gerekecek. Ve zaten iş istasyonuna ve çalışanlara vardiya atama zorunluluğu var. Belli bir saat şu saatler arasında çalışır bu çalışan ve iş istasyonu diye tanımlamamızı zaten yapmamız lazım. Onun haricinde zorunlu olmayan, üretim yapmak için zorunlu olmayan ama maliyetini hesaplamak için zorunlu olan iş istasyonu maliyeti ve çalışan maliyeti alanlarına değerler gireceğiz. Hesap planı tarafına baktığımız zaman normalde alsat yapan bir firma ne yapıyordu? 153 ticari mallar hesabına kaydı giriyordu. Şimdi üretim yapan firmada durum farklı. 150 ilk madde ve malzeme hesabı var. Bu da bizim burada yaptığımız malzemeler, birer ham madde, ilk madde 150 hesapta takip ediliyor. Daha sonra bu üretim aşamalarından sonra, üretildikten sonra 151 yarı mamuller ve üretim diye geçiyor. Yani bu üretimde de kullanılan bir hesap. Yarı mamul olmuş olmasına gerek yok. <clears throat> 151 hesapta hesaba atılıyor üretildikten sonra maliyetiyle birlikte. Daha sonra da 152 mamuller hesabına yapılıyor. Bu örnekleri yapacağız. Şimdi gelelim gider kısımlarına, 7'li hesaplara. Üretime konu olan gider kalemleri 710, 720, 730 ve 740. Burada 710 dediğimiz direkt ilk madde ve malzeme giderleri. Yani bizim aslında 150'ye attığımız şu ürünler. Bu ürünlerin veya bunlara ek bir malzeme ile ilgili bir gider varsa, mesela diyelim bunu bir poşete koyuyorsunuz, kutuya koyuyorsunuz. <clears throat> Bunları da burada gider olarak gösterebilirsiniz. İkinci kalemimiz işçilik giderleri. Burada zaten çalışan maliyeti diye sistemin hesaplayacağı bir maliyet çıkacak. Onun haricinde sizin hesap planına girdiğiniz maaş ödemeleri, avans ödemeleri veya herhangi bir hizmet, işçilik hizmeti bedeli olabilir. Burada borç bakiyeleri oluşuyor. Halihazırda sizde zaten buralar doludur. Genel üretim gideri. Burada yine bu üretimle ilgili yapılan bir harcama varsa o da buradaki hesap planındaki 730'da takip ediliyor. Onun haricinde hizmet üretim maliyeti diye bir kalem var. Burada da bir hizmet alındıysa bu üretimle ilgili onu da yine burada genel giderlerden tanımlayacağız. O kısmı da göreceğiz. Burada bizim için önemli olan 4 tane gider hesabımız var. 7'li hesap olarak 710, 720, 730, 740. Onun haricinde malzemelerle ilgili 150, 151 ve 152. Bunları kullanacağız. Programda da şu tanımlamaları yapacağız. Örneğimize başlayalım. İlk başta yapmamız gereken malzemeleri almak. Vakit kazanmak için ben bunu yaptım. Satın alma faturası.
<clears throat> Gördüğünüz gibi 30.000 tane boncuk, 5.000 tane çubuk, 500 kasa, 500 ayak aldım. Burada da bunun toplamını buraya yazdım. 500 tane üretebiliriz. Yani bundan bu şekilde. Faturanın toplamı 5500 TL artı KDV. Şöyle bakacak olursak 5500 TL artı KDV. Şimdi bunun muhasebeleştirilme işlemi var. İlgili muhasebe fişi diyorum. Gördüğünüz gibi 150 ilk madde ve malzeme hesabına 5500'ü yazdı. Buraları KDV ve cari. Buraları bizi şu an konumuzla alakalı ilgilendirmiyor. 150 hesaba 5500'ü yazdı. Gidelim hesap planına bakalım. Muhasebe hesapları. 150'de 5500 yazıyor. Tamam, biz şu an ne yaptık? Ham madde satın aldık ve bunu 150 hesabına borç olarak muhasebeleştirdik. Şimdi şunu yapmamız lazım. <clears throat> Maliyet muhasebesi modülünde ana kayıtlarda genel giderler ve maliyet yerleri var. Kullanımından bahsedelim. Şimdi genel giderlerde burada az önce hizmetle ilgili genel gider için demiştim ama maliyet yeriyle ilgili olacaktı. Onu düzelteyim. Burada üretim ve hizmet diye iki ayrı maliyet yeri seçeneği var. Şimdi genel giderlere geldiğimizde burada istediğiniz kadar gider kalemi ekleyebiliyorsunuz. Burası tamamen sizin kendi kullanımınıza göre oluşturulan ekranlar. Kodu ve açıklaması bölümünü yazıyorsunuz. Diğer bölümlerde olduğu gibi. Burada birden fazla gider kalemi tanımladığınızda 10'a kadar burada gruplama yapabilirsiniz kendi aralarında. Burada önemli olan şey şuradaki yansıtma hesabı. Burada takip edeceğiniz hesabın, mesela ben burada 730 açmışım, bunun üzerinden gidelim. 731 yansıtma hesabını seçmişim. 731 neyin yansıtması? Genel üretim giderinin yansıtması. 730'u ben nerede seçiyorum? 730'u bunu kaydettikten sonra sağ tuş muhasebe hesapları dediğimde burada 730'u seçebiliyorum. Onun haricinde sizin tabii ki <clears throat> alt hesaplarınız vardır. O alt hesaplarıyla beraber burada bunları birden fazla hesap seçebilirsiniz. Şimdi ne yaptık? 730 hesabını genel giderler hesabına kaydettik. Burada bir de 422 liralık bir hareket yaptım ben. Hani örneğimize uysun diye. 422 lira borç bakiyesi var. Genel üretim giderlerinde bir borç bakiyesi var. Ve bunun içinde de 731'in yansıtma hesabı seçilmiş. Burada gerekli tanımlamaları yapıyorsunuz. Sizin gider kalemleriniz artık neyse.
Daha sonra geldik maliyet yerleri. Bu maliyet yerleri atölye diye açtım. Siz farklı birden fazla da açabilirsiniz. Burada tipi seçiyorsunuz. Üretim. <clears throat> Üretim için. Burada da birden fazla maliyet yeri tanımlanabiliyor. Yani bu üretim olur. Altta yeni bir tane de hizmet açabilirsiniz. Şimdi bu ekranda şöyle bir ekran. Kodu ve açıklamasını yine yazıyoruz. Kapasite birimi dediği burada 3 tane seçeneğimiz var. Bunu bir üretim iş istasyonuna biz bağlayacağız bu maliyet yerine. Bunu bağladığımız zaman hesaplama yaparken makine saat iş istasyonunun çalıştığı süre olarak mı hesaplanacak? Yoksa işçilik saati olarak mı hesaplanacak? Yoksa ürettiği miktar olarak mı kapasite birimi hesaplanacak diye. Burada seçeneklerimiz var. Biz burada makine saati seçtik. Onun dışında bir de periyot kodu var. Şimdi belli periyotlardaki üretim emirlerinde bunu çalıştırmak isterseniz 3 aylık, 6 aylık, aylık veya yıllık. Burada periyot tanımlamaları yapabiliyorsunuz. Ben bütün bir yılı yaptım. Buradaki o işareti de onaylama. Biz genel gider, fiili genel gider yükleme yaparken yapmak istediğim zaman onaylamamızı isteyecek bizi. Onaylanan periyotlar üzerinde bu işlemi yapmamıza izin verecek. Burada bütün bir yılı seçtim ben. Burada yukarıda zaten seçiliydi. Aşağıda da demin burada oluşturduğum genel giderler. Bu hesap planındaki genel giderler değil. Şurada oluşturduklarım. Genel giderler çıkıyor ve oradan istediğim kalemleri buraya seçebiliyorum. Ve buradaki oluşan giderlerin ne kadarının dağıtılacağını dağıtım oranından belirleyebiliyorsunuz. Ben tamamının dağıtılmasını seçmişim. Tamam, burası genel gider kalemi. Yani aynı şeydeki gibi, muhasebe hesap planındaki gibi düşünebilirsiniz buraya. Hesaplar oluşturuyorsunuz. Bunu sadece bunların içeride yansıtmasını seçiyorsunuz. Burada da maliyet yerleri oluşturuyorsunuz. Ne hesaplamanın nasıl yapılacağını belirliyorsunuz. Şimdi bunlar birer tanımdı. Zaten ana kayıtların altında olduğu için bunları tanımlamamız gerekli. Şimdi bizim üretimde kullandığımız bir iş istasyonumuz var. <clears throat> Montaj diye bir iş istasyonu var. Ben bu iş istasyonunda sağ tuş maliyet yeri atamalarında demin oluşturduğum maliyet yerini buraya seçmem gerekiyor. Yani ben bu iş istasyonunda bu maliyet yerini kullanacağım diye bunu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra bizim Excel'e gelirsem tekrardan. Şimdi iş istasyonu ve işçilik maliyetlerini hesaplatıp ürüne yükleyeceğim ya. Dolayısıyla bunun için programın bir saatlik birime ihtiyacı var. Yani bir iş istasyonu bir saat çalıştığında ne kadarlık bir maliyet yapıyor, bir işçi bir saat çalıştığında ne kadarlık bir maliyet yapıyor diye bu bilgiye ihtiyacı var. Biz de o bilgiyi nereden veriyoruz? Kaynak yönetimi, ana kayıtlar, iş istasyonu maliyeti ve çalışan maliyeti. İş istasyonu maliyeti dediğimde iş istasyonlarım geliyor. Bunun içine girdiğimde de saatte bir saat çalışınca 100 lira maliyet oluşturuyor bu iş istasyonu bana diye belirliyorum. Artık sizinki neyse onu belirliyorsunuz. Burada da iki tane çalışan tanımladım. O çalışanların da saati 50 TL. Üretim süresince ne kadarlık bir saat çalışırsa 50 TL. Bu verilere ihtiyacı var hesaplama yapabilmesi için. Daha sonra bizim reçetemiz var illaki üretim yaptığımız için. O reçetemizi bir inceleyelim. Ne diyor? Ana ürün bir tane abaküs. Girdi malzemelerimiz 60 tane boncuk, bir tane kasa, 10 tane çubuk, bir tane de ayak. Revizyon kodumuzu verdim. Rotasız bir üretim olacak. Reçete detaylarına geldiğimde süreleri üretimde kullan. Şimdi burası da önemli. Burada da diyorum ki bir tane bu mamulden bir tane üretebilmesi için ne kadar bir zaman geçmesi gerekiyor? Ben 1 dakika demişim. 1 dakikada bir tanesini üretiyormuş. Daha sonra iş istasyonunu üretimde kullanı işaretleyip ilgili iş istasyonu burada seçiyorum. Ben şu an reçetemi oluşturmuş oldum. Şimdi sıra neye geldi? Üretim emrine. Şimdi üretim emrine gelelim. Bir tane üretim emri oluşturalım. Şu an üretim emrimiz yok. Ekle dedim. Üreteceğim mamulü seçiyorum. Kaç tane üreteceğim? 120 tane üreteceğim. Tab tuşuna bastıktan sonra hesapla diyorum ve benim üretim emri satırlarım doluyor. Bundan 7200 tane kullanması lazımmış falan. Şimdi burada şu ekrandayken gördüğünüz gibi kaynak kullanımı ile ilgili bir tab yok. Ama benim burada çalışanı da seçmem lazım. Bu üretimde, üretim emrinde çalışan işçileri seçmem için. Bunu kaydet yapıyorum. <laughs> İş emirlerini oluşturuyor. Ve diyor ki bu üretimde saat 9'da başlayacak bu üretim ve 11'de bitecek. Yani 2 saatlik bir üretim var. Bu iş istasyonu 2 saat çalışacak diyor. Biz iş istasyonlarında ne demiştik? 100 TL saatinde maliyet harcıyor demiştik. 2 saat çalışacağına göre ben 200 TL'lik bir maliyet atamasını bekliyorum işlemlerimin sonunda. Şimdi bunu kaydettikten sonra tekrar giriyorum içine. Gördüğünüz gibi kaynak kullanımı sekmesi geldi ve iş istasyonum seçili. Burada bir de çalışan ekliyorum ben.
Ve o çalışanı da bu iş emrine bağlıyorum ve kaydet yapıyorum. Şimdi bu üretim emrinde üretim maliyetine atanması için hem iş istasyonu seçmiş oldum hem de bir çalışan seçmiş oldum. Şimdi üretimimizin tamamlandığını varsayalım. Durum bilgisi devam ediyor. Durum bilgisi tamamlandı ve gerçekleşen miktar girişi. Kaç tane üretiyordum? 120. Hepsini ürettim. Fişleri oluştur dediğim zaman <clears throat> ne yapıyor? Malzeme yönetim fişlerine geldiğimde güncel olan sarf ve üretimden giriş fişlerini oluşturuyor. Tamam. Peki şimdi burada <clears throat> ben tutarlar yazmasını bekliyorum ki amacım bu zaten. Ne kadarlık sarf ettim, ne kadarlık üretimden giriş fişi yaptım. Yani maliyeti ne oldu? Şimdi buraları doldurabilmek için maliyet üzerinden fiyatlandırma cost servisini çalıştırmam lazım. Burada fiş türlerinde hepsini diyorum. Gördüğünüz gibi sarf da var, üretimden giriş de var. Ve cost'u çalıştırdığım zaman maliyet hesaplamalarını yapıyor sistem. Ve buraya güncelle dediğimde gördüğünüz gibi sarf fişine değer atıyor. 1320 liralık malzeme kullanmışsın diyor. Ama üretimden girişe atmıyor. Üretimden girişe maliyet muhasebesinde yaptığımız gerçekleşen genel gider ve gerçekleşen maliyetlerle dolduracağız. Şimdi sarf fişimiz oluştu. Biz bu sarf fişimizi muhasebeleştirmemiz gerekiyor. Muhasebe kodları diyorum. Burada tanımlamam vardı benim. Muhasebe kodlarını uygula dedim. Şimdi burada 710 hesabını şurada söylemiştik. 710 hesabı direkt ilk madde ve malzeme giderleri hesabıydı. 150'de ilk madde alınmış. Şimdi ben bu satın alırken 150'ye yazdım bunu. Sarf ettiğim zaman da bir gider oldu benim için bu. Üretim gideri oldu. Dolayısıyla 710'a aktarmam lazım buradaki bakiyeyi. Onu da sarf fişinin muhasebeleştirilmesiyle yapıyorum. Yani 150'deki bakiyeyi 710'a aktarıyorum bu şekilde. Muhasebe kodları dedim. Şimdi muhasebeleştir diyeceğim. Ve kaydet yapıyorum. Şimdi gidelim muhasebe hesaplarına bakalım. Bakın ilk madde ve malzeme 4180'e düştü. Normalde neydi? İlk başta 5500'dü. Kullandığımız için ve onu muhasebeleştirdiğimiz için 4180'e düştü. Nereye gitti bu? 710'a gitti. Direkt ilk madde ve malzeme gideri. Yani benim ham madde giderime gitti. Doğru. Şimdi bu kısım tamam. Şimdi geldik üretimden giriş fişi.
Şimdi biz bu üretime bir iş istasyonu bağladık. O iş istasyonuna bir maliyet yeri ataması yaptık. O maliyet yerine de genel giderleri yaptık. Bu arada daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi siz de benim gibi bu örnek üzerinden videoyu durdura durdura yaparak öğrenin. Şu an hızlı gidiyor gibi olabilir. Ama zaten bunlar seyredilerek anlaşılacak şeyler değil. Mutlaka örneklerini yapmanız lazım. Şimdi biz genel gider, ben genelde üzerinden geçeyim. Genel gider kartı tanımladık. Bu kartı muhasebe hesaplarından bir veya birden fazla hesap seçtik ki bu hesaplarda borç bakiyeleri vardı zaten. Olmalı yani, kullanıyorsunuzdur. Ve onların da içinde yansıtma hesaplarını seçtik. Sonra maliyet yerleri tanımladık. Bu maliyet yerlerinde de hangi periyotta çalışacağı ve hangi az önce tanımladığımız gider kalemlerinden, genel giderlerden hangilerini <laughs> burada kullanacağımı seçtim. Hangi kapasite birimini düşünerek hesaplayacağımı seçtim. Daha sonra bu maliyet yerinde gittim iş istasyonuna tanımladım. Bu üretimde kullandığım iş istasyonuna sağ tuş maliyet yeri atamaları tanımladım. Sonra da üretim emri üzerinde <clears throat> çalışanı ve iş istasyonunu seçtim. Dolayısıyla şu an sistemde bu bilgiler var. Şimdi maliyet muhasebesi işlemler menüsü altında fiili genel gider yükleme işlemi var. Bu fiili genel gider yükleme işlemi ne yapıyor? Şimdi anlayacağız. Tıkladım. Maliyet periyodumu seçmemi istiyor. Burada birden fazla periyot olabilir demiştik. Buradaki tarihler içerideki üretim emirlerinin hangi tarihlerde olduğuyla alakalı. Yani biz şu an 10. aydayız. 9. aydaki üretimlerle ilgili çalıştırmak istiyorsanız <clears throat> bu periyotları seçebilirsiniz. Tamam dediğimde şimdi bana tabii tek bir işlem vardı dedim ya, 422 liralık bir gider örnek olsun diye işlemiştim. Onu getirdi buraya. Üretim yeri maliyet, üretim maliyetlerini atölye diye seçmiştim zaten. %100'ünü yükleyeceğim diyor. Şimdi burayı güncelle dedim. Bu birinci işlem. İkinci işlemim üretim emirleri üzerinde olacak. <clears throat> Şimdi üretim emirlerinde ben bir şunu yapacağım. Gerçekleşen genel giderleri oluştura basacağım. İki, gerçekleşen maliyet hesaplamaya basacağım. Ama şuradan da şimdi ben tek bir örnek üzerinden gittiğim için bu şekilde yapacağım ama bir sürü üretim emriniz olabilir içeride ve bir sürü maliyetiniz, bir sürü periyotlarınız. Dolayısıyla bunu toplu yapmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla o tür durumlarda Burada güncellenecek maliyet periyodu seçerek genel gider maliyet yeri genel gider güncelleme diyor ya. Burada genel giderlerinizi güncelleyebilirsiniz. Burada toplu reçete, standart reçete, toplu üretim, üretim kontrol, gerçekleşen genel gider. Burası gerçekleşen, toplu gerçekleşen genel gider hesaplama. Hesap hareketi. Burada sağ tuş yaptığımda ne diyordu? Gerçekleşen genel giderleri oluştur. Burada ne diyor? Toplu gerçekleşen genel giderleri oluştur. Toplu gerçekleşen üretim emri maliyeti hesaplama. Yani bunları buralardan toplu olarak yapabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim maliyet yerindeki giderleri güncellemeydi. Üretim kontrol işlemler. Hatta bunun da ben ekran resmini şimdi alayım. Excel'ime daha sonra bunu da koyacağım. Tamam, konumuza dönelim. Şimdi tek bir üretim emri üzerinden yapacağım ben bunu. Sağ tuş gerçekleşen genel giderleri oluştur. Arkada bir şey yaptı, hızlı bir şekilde geçti. Daha sonra gerçekleşen maliyet hesaplamaya açtım. Evet. Bizim ulaşmak istediğimiz final aşaması bu. Üretim mamul abaküs miktar 120. Şimdi burada malzeme maliyeti, iş istasyonu maliyeti, işçilik maliyeti ve genel gider payı var. Şimdi Excel'imizde ne demiştik biz? Şöyle yan yana getireyim. Bu ürünün bir normal malzeme maliyeti var. Bir de çalışan iş istasyonunun maliyeti var. Bir de bu üretimdeki işçinin maliyeti var. Bir de benim tanımladığım genel giderlerin maliyeti var. 4 tane maliyet var. Burada da 4 tane kutu var. Şimdi ben bunu hesapla dediğimde <clears throat> bana ne yaptı? Buraları doldurdu. 1. Malzeme maliyeti 1320 dedi. Zaten biz gördüğünüz gibi sarf fişi de 1320. Yani 1320 liralık mal kullanmış. Doğru. Malzeme maliyetim doğru. İş istasyonu maliyetinde dedi 200. Biz ne yapmıştık iş istasyonu maliyetinde? 100 lira girmiştik. Saat 100 lira. Üretim ne kadar sürdü? 2 saat. Demek ki 200 lira. Doğru. İşçilik maliyetimiz neydi? 50 TL'ydi. Bir tane işçi seçmiştim. 2 saat çalıştı 100 TL. Genel gider payımız neydi? 422 liralık bir işlem yapmıştım ben. Örnek olması açısından şurada göstereyim. <clears throat> Şöyle incele diyeyim. Bunu manuel girdim. Genel üretim gideri. Burada öylesine seçtiğim bir hesaptı bu. Borç bakiyesi olmasıydı maksat. 422 de buraya getirdi. Yani gider hesaplarınızdaki toplam buraya getirecek. Ve toplam maliyetimiz ne oldu? 2042 oldu.
Yani bu ürünün maliyeti, üretilen mamulün maliyeti 2042. Bu hesaplamayı yaptıktan sonra artık üretimden giriş fişi için ben sağ tuş muhasebe kodları diyebilirim. Burada da bütün kodlar genele uygula diyeyim. İşte burada bizim 1320 olan, zaten sarf fişi de yukarıda görüyor. Alacak kaydını nereye atmamız lazım? 711'e. 711 neydi? Direkt ilk madde ve malzemenin yansıtma hesabıydı. 710'da şu an bu bakiye. Bakın şu an 710'da, ben bu işlemi yapınca 711'de alacak olarak yazacak. Burası ne? Burası 151. Yarı mamul. Üretilen ürün dedik ki 152 olacak. Üretimde 150, 151 olacak pardon. Daha sonra biz bunu mamule atacağız. Şimdi burada 731'i de kendi getirdi. Normalde bakın 730'da ama ben yansıtma hesabını seçtim ya kartın içinde. O yüzden 731'e yazdı bunu. Şimdi bana burada da yedili hesapları, 1 ile biten yedili hesapları seçmemi istiyor. İşçilik maliyeti. Şimdi benim burada yedili hesaplarda işçilik maliyetimin yansıtması ne? Bakıyorum. Şu. Direkt işçilik giderleri yansıtma hesabı. Şimdi 100 lira bakiye var. Bu da benim için bir üretim gideri. Buraya da 731'i seçebilirim. 731'de hem sistemin hesapladığı iş istasyonu maliyetini hem de benim normal hesap planındaki üretim giderlerine girdiğim bakiyeleri ikisini de 731 atabilirim. Bunu da işçilik giderlerine atabilirim. Üretilen mamulü 151'e, sarf edileni de 711'e bu şekilde muhasebe kaydını oluşturuyorum. Evet. Şimdi hesap planımıza baktığımızda ne görüyoruz? Direkt ilk madde ve malzeme giderinin gider hesabıyla yansıtma hesabının borç alacaklarının birbirini tuttuğunu görüyoruz. Zaten dönem sonlarında bu yansıtmaları yaparak siz kapatacaksınız. Buraya baktığımda da yarı mamuller üretim hesabında 2042 var. Benim bunu mamule almam lazım. Bunun için de bir tane muhasebe fişi oluşturuyorum. Ve burada diyorum ki 151 hesabındaki Ne kadardı? 2042 miydi? Evet, 2042 idi. Tutarı 152 mamul. Yani artık ben bunu ürettim. Bu benim mamulüm olmuş oldu. Şeklinde kaydını yaptım. Şimdi hesap planına baktığımda ne görüyorum? Mamulde görüyorum bunu. Şimdi burası ne? İlk madde 4180. 711 ne kadar? 1320. Dolayısıyla 4180 ve 1320 ne yapıyor? 5500 yapıyor. Benim zaten satın aldığım ham maddelerin toplamıydı. Şimdi ne demiştik videonun başında? <clears throat> Bunun maliyeti bizim sadece malzeme maliyetini düşünerek baktığımızda 11 TL idi. Şimdi bu giderleri de maliyetleri de buraya yansıttıktan sonra bir envanter almaya kalkalım. Ne verdi? 17,02 verdi. Demek ki benim maliyetim 11 değil 17,02'ymiş. İşte maliyet muhasebesi ne yapıyor? Bunu yapıyor. Yani üretilen mamulün malzeme maliyetlerinin dışında iş istasyonunun, işçiliğin ve tanımlanan genel giderlerin yüklenmesi işlemini gerçekleştiriyor. Muhasebe hesaplarının kaydı da bu. Dediğim gibi bunu kendi programınızda örnek işlemler yaparak, tekrarlayarak pekiştirebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.